Kahramanmaraş'ta altı Şubat'ta ağır bir deprem oldu. Herkes evinden sokağa kendini zor attı. Halen korku içerisinde yaşamaya devam ediyor. İnşallah düzelir, Allah'ım bir daha göstermez. Biz de çok çok şükür ederiz, dua ederiz. Yazmaya da defterlerimi devam ediyorum. Hatıralarımı yazıyorum. Hatıralarım beni teselli ediyor. Yalnız bir odadayım. Çok şükür namazlarımı geceler kalkıp kılıyorum, gündüz kılıyorum, dua ediyorum. Herkesten Allah razı olsun diyorum.